Arkadaşlar bugün Nerf Savaşı videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayağı oldu herhalde, böyle 1,5 hafta olması lazım arkadaşlar. 1,5 haftadır çekmiyordum. Eğer dediğim gibi yani belirtirsiniz arkadaşlar yorumlarda, ben daha fazla çekerim yani. Siz belirtirseniz ve ben daha fazla çekmemi istediğini, yani çekmemi istediğinizi söylediğinizi sanıyorum. Yani belirtin o yüzden yorumlarda. Yani çok fazla boş yapmayacağım bu arada, yorgunum arkadaşlar. Abi daha fazla ben konuşmayacağım harbiden, halim de yok zaten. Bir videoya başlayalım. Siz oradan like'larınızı ve abonenizi atın bu arada. Abi bu arada ekran aşırı parlıyor, yemin ederim. Kapatamıyorum ya ben bunu oğlum, kör oldum. Nerede çekmişler oğlum? Oğlum adamların villaya bak be. Kör oluyorum. Ve evet, her yerde tekrar silah var ve arkadaşlar ha, böyle tank oyunu varmış sanırsam, onun sponsorluğunu almışlar ve tank nerfler var. Bildiğiniz tank nerfler var yani. Alarm çalıyor bu arada. Her zaman gibi her yerde mermi var tabii ki abi. Ve tabii evet, bu arada sesini kısacağım arkadaşlar videonun. Telif yiyebiliriz, o yüzden kıstım şimdi. Ben arkaya müzik koyarım şimdiden. Oha ne oldu lan? Oha oğlum, adam ayakkabılarında adamın mermi var. Cheetos mermileri. Ben buna chips mermileri diyordum. Cheetos evet abi. Her çok parlıyor bu arada video ve gözüm alıyor bu. Evet, gece bir de çektiğinden olayı bir tık sıkıntı arkadaşlar. Ve burada ne var lan? Oha. O ne, dürüm müydü bu adam? Adamın sanırsam dürüm müydü bu arkadaşlar ve abi bir tık gözüm bu arada kısacağım arkadaşlar. Maalesef ki dediğim gibi bayağı parlıyor video. Abi adam dürümü ısıtıyor. Oha bu ne lan? Böyle bir makine mi varmış? Bu gerçek mi efekt mi şu an? Bak çözemedim. Yani gerçek de olabilir, efekt de olabilir de bu yani gerçek değildir bence ya. Wow, drone geliyor. Ne oldu lan? Drone abi. Abi saygılar da ne getirdin abi bize? Kargo mu getirdin ya? Abi bir şeyler getirdi bıraktı ama bir dakika şöyle bir videoyu durduracağım arkadaşlar. Birazcık parlaklık kısacağım da bu tanklar da geliyor zaten şimdi. Evet, monitörün parlaklığını kıstım bir tık arkadaşlar. Şu anda daha iyiyim, yüzümü demin kısıyordum ve evet bayağı sıkıntıydı. Çok parlak abi video ya. Oo bir dakika bir şey diyeceğim. Tam böyle düğmeden vurdu arkadaşlar. Böyle tam zil çaldı o düğmeyi vurarak. Tank abimiz. Abi kargoyu aldım. Bir dakika, kargodan ne çıkacak? Adamın evi çok güzel bu arada. Böyle bir evim olsun var ya, kesin nerf oynardım abi. Kesin bak. Ne oluyor? Abi adam sponsorluk almış. Buralara geçebilir miyiz? Bakayım nereye kadarmış. Bak şurada şöyle adam oyun oynuyor ve bir anda abi nerf, evet. Bak geliyor, dediğim gibi adam tank, böyle oyundaki tanklar geliyor arkadaşlar şu anda. Tanklar adamın evini bastı ve bu adamı öldürmeye çalışacaklar sanırsam. Öldürebilirler mi? Öldüremeyecekler gibime geliyor. Zaten öldüremiyorlar abi, bunlar kötürüm ya. Baksanıza abi böyle yavaş yavaş sürüyor bir de resmen. Bildiğiniz tank. O oğlum kargonun içinden de tank çıktı bu arada. Bu farkında değil. Harbiden yani farkında bile değil. Farkında olsa evi almazdı sanırsam. Nişan aldı. Ve abi her zaman adam yani bir şekilde yani o tankı görüyor abi ya.
Sende silah yok şimdi dostum benim, ne yapacaksın? Ya gerçekten bu mu yani? Abi gerçekten bu mu yani? Yani zaten görüyorsun tank canım benim. Niye adama doğru mesela dönmüyorsun da yani. Oha. Kırıldı lan. Oğlum kırma da bana ver bari, ben oynayayım dostum benim ya. Oğlum adam tankı kırdı arkadaşlar. Vallahi adam tankı Oğlum bir şey diyeceğim. Adam camdan çıkacak sanırsam. Adam camdan çıkacak arkadaşlar. Bildiğiniz halat attı ve adam camdan çıkıyor. Vallahi çıkıyor lan. Oha. Oğlum mesela bu ip kopmuyor mu? Diyeceğim kopmaz çünkü abi Lego. Lego diyorum lan. Lego abi, Lego değil lan bu Nerf. Oğlum Lego nereden geldi? Bu arada ben Lego dedim mi hiç ya? Nerf ya bunun adı. Abi Lego nereden çıktı bilmiyorum. Ey kardeş. Odana abi saygılar. Abi teslim oluyorum. Sıkma lan. Oğlum sıkıyor lan. Sen peki silah nereden bulacaksın dostum benim? Tam olarak bana bunu açıkla. Sen silah nereden bulacaksın oğlum? Oğlum kalkan yaptı kendine. Ben de altında silah çıkaracak sandım arkadaşlar. Bu oğlum tank merdivenlerden yuvarlandı ve tanka hiçbir şey olmadı. Nasıl? Adam bayılmış olması lazım şu an. Ne oluyor? Şap şap yaptı. Ve abi adam böyle, evet, yapay zeka galiba adamın kaykayı var ve yapay zeka kaykayı abi adama nerf getirdi ya. Nerf ve mermi getirdi. Olaya gel. Oğlum içinde kaç silah var? Oo oğlum bir şey diyeceğim. Bu silah da var ya, indirir hepsini derken. Tabii ki abi. Ne oldu lan? Oğlum hiçbir şey olmadı. Lan mermi değil miydi onlar? Lan cipsmiş, ben şey mermisi sandım. O dediğim cipslerden arkadaşlar bu arada harbiden yuvarlak cips ve oğlum tanka böyle şey fırlattı lan. Ana. Tankın üstünü kapattı. Aha kalkanını da aldı ve tankı orada sıkıştırdı abi. Burada sıkıştırdı. Adam buradan çıkamaz bu arada. Buradan çıkamayacak. Ne yapacaksın peki onu? Çöpü mü atıyorsun? Tankı çöpe attı. Tamam. Tamam güzel. Bir tane daha tank geliyor bu arada. Bak arkandan geliyor dostum benim. Bak arkaladı işte diyorum, arkandan geliyor, insan biraz arkasını kontrol eder be. Oğlum adam hiç kontrol etmiyor bu arada arkasını arkadaşlar. Niye kontrol etmiyor bilmiyorum. Yani evi de baskın yiyor ve insan birazcık arkasını kollar be. Kardeşim sen nereden gideceksin dostum benim ben. Oğlum ne ara sıktı? Ben sıktığını görmedim. Adam kapıyı açtı bir anda. Hala parlak bu arada video. Kör oluyorum resmen. Aa turşu var lan, hıyar var. Afiyet olsun. Adam turşuyu... Oğlum turşu niye atıyor? Nimet lan o. Vallahi eşşoğlu beş kulak ya.
Abi kavanoz kırılacak. Lan turşu lan o. Tezgah. Vallahi tezgah lan bu arkadaşlar. Oğlum hala bu arada evine baskın geliyor. Baksanıza burada sabitleniyor bir de. Şunun çıkışa bak lan. Düşmüyor da ha. Vallahi düşmüyor. Ana. Dostum benim, peki kaç kişi geldiler şu anda bunlar? 2. Bak 2 var burada. Balkonda 2 kişi geliyor. Bunları indirir. Sanırsam. Yani indirmesi lazım mantıken. Ve hayatta kalması lazım yani. O ne oğlum, termal gözlük gibi bir şey takmış adam kafasına. O ne lan? Ne lan bu? Adam atıştırmalık bir şeyler mi getirdi? Bak, aha tuzak kurmuş. Yemek tuzak kurmuş. Abi salaksın sen bu arada ya. Adamlar bildiğin sana tuzak kuruyor ve adam, abi bu nasıl iş? Adam elleriyle yiyor keki. Üstüne de şey böyle bonibon mu? Ne onlar, ne lan oğlum? Onun ismi neydi lan? Böyle süsleme dökmüş arkadaşlar ve Allah senin belanı vermesin. Hepsini yemiş bir de. Dürümler bu arada düştü oradan. Dürümlerimi çalıyor. Lan dürümleri çalmak için oyladın mı sen? Allah senin belanı versin, ben de öldüreceğim sandım adamı ya. Yastık mı atacaksın, ne yapacaksın dostum benim yani? Sen niye yastıkları bak evi dağıtıyor. Aa muz. Bak muzla kesin bir şey yapacak abi. Muz yiyecek ve kabuğu kesin atacak. Bak izle. Kesin yine ayağını kaydıracak, bak izle. Atacak. Evet abi attı yani, başka bir şey. Geçen bölümde de bu arada aynısı olmuştu. Oradan evet aklımda var ve kaydı, bu düştü. Yani adam yani tankı bildiğiniz muzla kaydırdı abi ve burada kapattı lan. Ana iyisin. İyisin. Peki bunu nasıl indireceksin? Aa ördek. Ördek. O ne lan? Oğlum ördek müydü? Abi sen yastıkla neden kalkan yapıyorsun ya? İnsan bari düzgün bir şey seçer ya. Nereye gidiyor bu arada bu? Bunun evinde hani silah vardı. Bir sürü silah vardı ve adam silahları kullanmayıp yani adam bildiğin tankları böyle bir yere hapsediyor ya. Böyle bir şekilde yakalıyor ve bir yere hapsediyor abi. Bu tank abimiz zaten ninja olmuş abi. Adam parkur yapıyor resmen. Baksanıza oğlum. Harbi ninja parkuru gibi bir şey bu lan.
E abi sen şimdi nane yemedin mi? Oha, adam PUBG'deki kıyafet giymiş. Kamufle kıyafeti sanırsam. PUBG mi o? PUBG kıyafeti sanırsam arkadaşlar. Yani başka bir şey olabilir mi? Başka bir şey olamayabilir. Bunu başka bir şey algıladı bu arada. Bunu başka bir şey algıladı abi. Ve evet buradan gideceksin sanırsam. Nasıl yani? Oğlum peki ismi bu mal bu arada. Bu tank harbiden mal abi. Mal olabilir mi? %100. Adam arkasına bakıyor gidiyor ya. Oğlum sen nasıl bir tanksın? Eşşoğlu beş kulak. What? Adam bir anda abi kamufleden çıktı ve silahlarını burada bekletmiş de adam mesela neden kamuflajın silahlarını kullanmadı? Öyle de bir olay var. Oğlum mermi bitti. Allah seni belanı vermesin. Bir şeyler yap. Lan o tankı da doldurman lazım. Bak bir tane tokat yapıştır, bir şey yap. Ananas fırlatmaması. Abi adam ananasla tankı yıktı. Nasıl yani? Abi ananas bir şey olmuş ananasa. Oğlum ananası niye şey yapıyoruz? Oğlum hala geliyor bu arada lan eve. Hala eve geliyor bu arada. Oğlum bunlar bitmek bilmiyor yani. Işığı bu arada birazcık daha kıstım arkadaşlar. Şu anda daha iyiyim. Evet. Demin gözlerim bir tık alıyordu ya. Ya bir tık beni karanlık görüyor olabilirsiniz. Ondan da kusura bakmayın arkadaşlar. Ne yapıyor şimdi abi? Oğlum adam tankları götürür bu arada. Tank parçalarını. Adam bir sürü mermi çıkardı tanktan. Adam tankı parçaladı ve bir sürü mermi çıkardı. Lan oyuncak bebek ne alaka? Oğlum Naziye oğlum bildiğiniz oyuncak bebek var abi. <laughs> Oraya gel. Lan yeter tankı. Tanktan karpuz mu çıktı? Bu ne oğlum? Lan Barbie bebek yapmış tankı. Öpüyor bir de. E abi şimdi sen bu senin tankın ve şimdi ne yapacaksın? Oğlum elektrikli süpürge ne alaka? Yapay zekalı. Bak bir dümen var arkadaşlar burada bu arada. Burada bir şeyler olacak ama hayırlısı abi. Bu bunun şu an sanırsam. Evet. Yani onu kendisi yaptığı için ele geçirdi bildiğiniz. Aşağı sarkıtıyor ve öldürecek mi? Diğer tankı daha doğrusu. Oha olaya bak. Süpürgenin aşağısına koydu ve şimdi de dönüyor da bir de. Dönerek sıkıyor abi. Harbi dönerek sıkıyor lan. Bak bak dönüyor ve sıkacak sanırsam şimdi. Ama sıkman lazım. Kumanda falan mı çıkarıyorsun? Abi özel silahını çıkarırsan ne lan bu? Böyle minnacık bir silah aslında. Özel dediği de max bu herhalde.
Abi çok korktum. Ben bile korktum yani. O silah ya. Abi tamam ben korktum abi. Ben şu anda korktum. Abi ben şu anda korktum. Adam tanka bir mermiyle indirdi ya. Vallahi demin bir ton mermi atıyor arkadaşlar ve sadece minik bir silahla adam bildiğin indirdi abi. Bu arada dönerlerimi dürümleri kurtardı adam lan. Hala mı geliyorsun? Abi adam bilgisayar başına geçti kesin, bak arkadan gelecek vuracak bak. Oo oğlum adam koskocaman bir ısırık aldı. Afiyet olsun, ben de acıktım. Şimdi arkadan geliyor ve vuracak. Başka da bir olay olmayacak sanırsam. Geçen bölümle aynı olabilir. Evet aynı olabilir. Dıdım. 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 Böyle yavaştan yaklaşıyor abi. Bak sinsi sinsi yaklaşıyor ve böyle avına belli etmeden abi kapıyı da açtı. Abi çok parlak ya. Vallahi gözüm alıyor. Aha. Ve sıkma. Öldü mü? Öldü mü lan? Öldürdü sanırsam. Oha bayıltmış adamı. Vallahi yüzünde böyle bütün mermiler var. Harbiden mermiler var arkadaşlar. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Desteğinize çok fazla ihtiyacımız var. Adam da onu diyor sanırsam. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız bir like atarak ve abone olarak bana destek sağlarsınız. Gerçekten çok sevinirim. Bir tık enerjik değilim arkadaşlar. Yorgundum. Onu da başta söylemiştim zaten. O yüzden kusura bakmayın. Ekranda çıkan videoları da kesinlikle ama kesinlikle izleyin. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.